Şimdi Adil Konukoğlu'na döneceğim ben. Gaziantep Sanayi Odası Meclis Başkanı'na. Adil Bey merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi bakanın konuşmalarını dinlediniz siz de. Biraz değerlenme alabilir miyim acaba oradan?
Öncelikle ben bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Sayın Bakanımız Gaziantep'te yapmış olduğu ziyarette, sanayicilerle yapmış olduğu toplantıda çok güzel mesajlar verdi. Özellikle sorulan sorulara net bir şekilde neler yapılabileceğini ve çıkarılacak olan yeni yasalarla birlikte önümüzün açık olduğu konusunda bizi güçlü, daha doğrusu bize inanılmaz derecede bir teşvik verdi. Ve bundan sonra daha hızlı bir koşmamız için elimizden geleni yapacağız. Bakan Bey'in yapmış olduğu açıklamalar çok olumlu ve hepimizi tatmin edince açıklamalardı. Sanayicilerimizin sorduğu hiçbir soru yanıtsız kalmadı. Bundan dolayı da huzurlarınızda tekrardan Sayın Bakan'a da teşekkür etmek isterim. Gerçekten Gaziantep için tam böyle insanların umudunun biraz azalmaya yönelip de ya ne olacak, pandemi sona eriyor, bundan sonra nelerle karşılaşacağız derken yapılan bu ziyaret bizim için çok olumlu geçti.
Peki şimdi bir de şimdi Gaziantep, geçtiğimiz günlerde de konuştuk bunu. İhracatı yoğun bir bölge. Çok değerli şirketleri var tabii ki bilindiği üzere. Fakat halka açıklık konusunda yeterli şirket açık değil diye bakanın konuşmasında vardı. Şimdi evet biraz daha halka açılma.
Evet,
Evet buyurun.
özellikle bunu da vurguladı. Bütün sanayiciler de halka açılma konusunda davet etti ve bize de bir hedef koydu. En az dedi 5 tane şirket istiyorum Antep'ten önümüzdeki bir yıl içerisinde halka açılması için dedi. Şu anda 2 şirket var Gaziantep kökenli. Bunun 5'e çıkartılması gerektiği konusunda bize de bir hedef koydu. İnşallah onu da Gaziantep sanayicilerimiz başaracaktır.
Peki Bakan Elvan'ın konuşmalarında kurumlar vergisi konusunda da çalışma yaptıklarını ifade etmişti. İş dünyası ne bekliyor bu çalışmadan, kurumlar vergisi konusunda düzenlemelerden?
Efendim, şimdi iş dünyasının beklentisi, en önemli beklentisi bizim şu andaki kurumlar vergisi biliyorsunuz %25 oranında. Ama bunun fazlalığından çok bütün tabana yayılması konusunda bizim her zaman için kayıt dışının önlenmesi gerektiği konusunda her zaman için bu konuda serzenişlerimiz var. Bu konuda da çalışmaları zaten gerçekleştiriyorlar. Biz önümüzdeki dönemde bu bütün sanayicilerin ve iş dünyasının en son çıkartılan kanundan da faydalanmalarının faydalı olacağını ve neticede önümüzdeki dönemin de çok daha iyi bir aşamaya geçeceğini, ülkenin büyüme konusunda, özellikle sanayinin büyüme konusunda her türlü çabanın da gösterileceği konusu net bir şekilde anlatıldı.
Yani biz sanayici olaraktan şunu söylüyoruz. Üretim, üretim, üretim. Üretime destek verildiği müddetçe de bu ülkede Allah'ın izniyle aşamayacağımız hiçbir ekonomik problem de yoktur.
Peki, hep Sayın Bakanım aslında vurguladığı bir konu var biliyorsunuz ve bilinen genelde sizler de ifade ediyorsunuz. Bu ülkenin ihtiyacı düşük enflasyon ve kur istikrarı. Bunun altını özellikle çiziyor. Fiyat istikrarı olmaksızın sürdürülebilir büyüme imkansız dedi. Bu artıştan bahsedemeyiz dedi. Bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Önümüzdeki süreçte...
Ben olumlu buluyorum.
Hı hı.
Olumlu buluyorum çünkü bu bir gerçek. Yani enflasyon yüksek olduğu takdirde, kurun yüksek olduğu bir yerde siz büyümeyi ne kadar büyürseniz büyüyün enflasyona yenik düşersiniz. Bundan dolayı ben Sayın Bakan'ın bu görüşüne de katılıyorum. İnşallah enflasyon da bir an önce düşürülür. Şu anda yalnızca Türkiye'mizde değil, dünyada bir enflasyon sorunuyla karşı karşıya. Çünkü tedarik zinciri bozuldu. Ham maddelerin anormal derecede artışları otomatikman dünyadaki bütün ülkelerde enflasyonu 1 puan 2 puan da olsa yukarıya çıkardı. İnşallah bu dönemi de hızlı bir şekilde atlatırız diye tahmin ediyorum.
Şimdi Adil Bey, son sorum şu. Bakanın vurgusu, siz yayının başında da sordum tabii bunu. Tek finansmana erişim bankalar değil, sermaye piyasaları da dedi. Yakınlarda tabii illaki bu konuşma yeni gerçekleşti de önümüzdeki süreçte hazır piyasalarda halka arz hızlı bir şekilde devam ederken Gaziantep'ten de şirketleri görecek miyiz?
Mutlaka göreceğizdir çünkü orada arkadaşımızın bir tanesi çıktı mesela, ben hazırlık içerisindeyim dedi. Bir başka arkadaşa iki firmada hazırlık içerisinde olduğunu ifade etti ama şu anda isimleri veremem, kusura bakmayın. Onlar da bir hazırlık içerisine girmişler.
Umuyorum yakın zamanda duyarız.
İnşallah, inşallah.
Evet, evet.
Ben de heyecanlandım.
Hı hı. Bekleriz efendim.
İnşallah.
Ne kadar çok şirketin halka açılması, sermaye yapısının o kadar kaliteli ve iyi olması tabii her zaman.
Kesinlikle.
Peki Adil Bey, çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Evet, iş dünyasını kapatıyoruz. Akşam görüşmek üzere.